Arkadaşlar valla çok sıcak, çok. Çok sıcak. Sıcak vallahi arkadaşlar, çok sıcak. Ben buna fena oldum ya. Abone olun arkadaşlar, adım Hakan, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'taki Titanic oyunu arkadaşlar. Titanic soslu bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, bak batan gemiden kaçmayacağız galiba. Bak Titanic'in gerçek resmi arkadaşlar, batan geminin Titanic resmi arkadaşlar. Bunda bir de filmi vardı. Evet Titanic arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Abone olun arkadaşlar, sevinirim valla. Zaten zor durumdayım valla. Bu zor durumdayım. Valla like atın, abone olun, yorum atın lütfen ya. Bunları yaparsanız mutlu olacağım bak. Zaten moralim bozuk. Lütfen. Rica ediyorum bak lütfen ya. Çok üzülüyorum ya. Evet şimdi Titanic başlıyor şimdi bakalım. Hadi başlayalım bakalım. Evet bak Titanic oyunu biliyorsunuz bak. Titanic filmi de vardı. Buzda uyarıları yükleniyor diyor. Hadi başlayalım bakalım. Buz uyarıları yükleniyor. İzleniyor mu? Evet Titanic oyunun gerçek resmi galiba arkadaşlar oyunu. Evet gerçek Titanic oyunu arkadaşlar bu ismi. Adam Titanic gerçek oyunu yapmış vallahi. Resmen bunu bir de o PlayStation'daki oyunu vardı. iki bin yirmi iki Titanic oyunu değil bu. Evet şimdi başlayalım bakalım. Evet. Evet bak dönüyor ama hadi baksana. Aa müziğe geldi galiba aşağı Titanic'in. Bu oyunda yükleniyor galiba. Aa Titanic arkadaşlar. Oyun yükleniyor şu an bak. Titanic sos. Şu an gerçek Titanic oyunu oynayacağız arkadaşlar. Abone like atarsanız sevinirim bak lütfen. Emek veriyoruz. Bu kadar video çekiyorum, yayın açıyorum ama kimse destek etmiyor. Evet hazırsanız başlıyorum valla. Titanic sos adlı bu oyun açtı bu oyun. Bunda bir de filmi vardı. Hadi başlıyorum valla. Evet başladı gene. Evet canilikleri var. Canilik diyebiliriz. Zenginlik durumu yüksel diyor lan. Aa biz yoksuzuz valla. Zengin, fakir miyiz biz ama? Aa caniliğe geldim valla aşır. Şimdi ben ne yapmam lazım burada benim ya? Aa gemiye geldim valla. Gemi yatıyor mu? Aa gemi de batmamış bile he. Dur gemiye gelmemiz lazım artık. Dur bir dakika ya. Gemiye geliliyor mu aşır? Hiç bilmiyorum ama. Bak güzel gün batımı manzarası var. Güzel değil mi gün batımı?
Ha, şuradan aşağı gemiye gelebiliyorsunuz. Tabi burası aşağı göl olmuştu. O kadar insan öldü ama. Şuradan bol bol sular gelmişti aşağı vallahi. Her taraf su katlamıştı. Ha, şimdi en aşağı gidelim mi? Bak suyun çıktığı yerden gidelim aşağı. Su en aşağıdan geliyor. Bak en aşağı burası aşağı vallahi bak. Baya katlıymış burası baksanıza ya. Ama bak suyun çıktığı yer. Tabi burası değil. Burası yemekhane bölümü. Evet aşağı, en aşağısı burası bak. Suyun çıktığı yer şurası aşağı. Su buradan çıkıyordu. Hemen bak suyun çıktığı yer burasıydı. Bak kapılar böyle bak kapılar böyle kilitleniyordu. Açılmıyor. Evet arkadaşlar. Burada bir sürü odada falan vardı arkadaşlar. Buraya tabi anlatmaya gerek yok. Bak asansör de buradaydı. Şu odada keşke girilseydi vallahi arkadaşlar vallahi. Girilmiyor buraya daha. Girilmiyor girilmiyor. Evet şimdi asansör çağırabiliyorsunuz. Ama bak asansör arası böyle. Buna aşağı bastığımızda yukarı çıkıyor. Ha, ne gidelim lan? İlk güverte mi gitsek acaba? Dur bir dakika. Dur. Yapamadık. Güverte seç diyor. Dur bir dakika aşırı. <laughs> Oyun çöktü mü ya? Dur. Böyle değildi lan. Dur böyleydi. İlk güverte miydi? Dur abi dur, B'ye basmak lazım herhalde. Ama nasıl çalışıyor lan? Çalışmıyor. Aa dur gidiyorum lan. Aa vallahi gidiyorum ha. Aa dur kapıyı kapatmamız lazımmış. Aa dur kapı kapamıyor lan. Nasıl çalışıyor bu ya? Allah Allah. Nasıl yukarı çıkıyor bunlar? Aa işte çalışmıyor galiba. Dur bekleyelim biraz. Aa açılmadı bak. Haydi. C güversi hadi. Açılmıyor. <laughs> Ne biriniz bassın şunu hadi ya. Kaçayım ben ya. Allah Allah. Aa işte biz de sürelim ya. <laughs> Evet suyun çıktığı yerde burası bak. Aşağıdan çıkmışsın dur. Aşağı inelim. Dur su bastım buraya. Ha su da basamış. Bak gemide müzikler falan geliyor. Burası ne acaba? Ha burası ne çıkıyor bilmiyorum bak. Burayı kapatmışlar vallahi.
Aa bak. Gitarla çalıyor işte, baksanıza güverte insanları bunlar. Dur şimdi yukarı çıkalım valla. Evet şu an gemiyi inceleyeyim. Ay düştüm lan. Baksana kaç katlı burası aşağı, baksanıza bir sürü kat yani. Gemi büyük valla. Gemi de büyük aşağı valla. Gemi çoğuna bakmayın. Gemi çok büyük. Bayağı kat var ya. Çok çok bitmiyor merdivenler he. Şuradan aşağı bakıyorum valla. Bak şuradan aşağı baktığımda gemi su altına gömülmüştü valla resmen. Ha, şuradan güverte değil mi? Ha akşam olmuş. Ya kendine para. Aa düştüm lan. Düşmedim. Şunlar nasıl düştü acaba şu direkler, bilmiyor ki ben. Bunları bağlayan direkler nasıl düştü? Onu hiç bilmiyorum ya. Dur aşağı ineyim, aşağı suya ineceğim valla. Ölmem ölmem valla dur. Yukarı uçalım da. Aşağı gemi şuradan, şuradan bakacağız şimdi de. Ölmesek. Aa yukarıda durmuyor lan. Aa bak gemi böyle. Aa şu gemi şuradan bakabiliyorsunuz. Ama gemi daha batmamış, baksana gemi daha batmamış bile. Baksanıza gemi daha batmamış. Aa gemi gidiyor lan. Ne bir dakika lan, gemi gidiyor mu? Dur lan ben yüzemiyorum lan. Aa ben yüzüyorum galiba. Aa gemi gidiyor galiba aşağıya. Lan gemi işlememiz lazım. Aa gemi gidiyor aşırı. Gemi kesin buzdan gidecek galiba. Altta pervane falan vardı. Aa altta pervane falan var. Size şöyle göstereyim. Altında pervane falan vardı. Bak geminin pervane kısmı. Bak şimdi koca gemide kaçmaya çalışacağız şimdi. Aa pervane şuradaydı bak normalde. Bak şimdi. Pervane böyle bak gidiyor mu hakikaten? Ama vallahi gidiyor lan. Aa gemi gidiyor aşırı. Beni bekle. Dur lan buzdağı nerede acaba hakikaten ya? Dur buzdağı nerede? Allah Allah. Dur buzdağını görmek istiyorum vallahi lan. Dur aş onu bitirmeyeceğiz ya. Amacım onu göstermekti yani. Ama geç titanic oyunu aşır. Dört tane bacası var.
Aa dondum lan. Aa gidemiyorum yavaş yavaş ha. Öldüm mü lan ben? Öldüremedik. Aa vallahi öldüm vallahi işte baksana zor gidiyorum ha. O şimdi. Öldü mü lan? Hadi bir dakika üyesinde geldi galiba. Bunlar hakikaten buzdu vardı ya. Ama koca gemi baksana ya. Koca gemi ya. Kaç metre bu gemi ya? Aa gemi durdu arkadaşlar. Gemi durdu galiba. Aa vallahi gemi durdu. Gemi gitmiyor. Baksanıza. Gemi durdu galiba. Vallahi gemi durdu. Vallahi gemi durdu. Ha öldüm ya. Öldüm arkadaşlar. Su soğuktu zaten vallahi. Başaramadık. Zaten su buz gibi değil mi? on bir kırk dönmüşüm vallahi arkadaşlar. Yani oyun böyleydi. Abone olmayı atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.